Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Store'da yazı yazamıyorum, ne yapmalıyım? Yazı yazamıyorum problemine nasıl çözüm ulaşabileceğinizi sizlere aktaracağız. Öncelikle e, bilgisayarınızda görev yöneticisi işlemlerinde de Windows gezginini yeniden başlatmayı deneyin veya şunu yapıyorsunuz. Görev yöneticisini açmak için klavyenizde aynı anda C T R L artı Shift artı E S C tuşlarına basın. İşlemler sekmesine Windows gezginini arayın. Üzerine sağ tıklayın ve yeniden başlatı seçin. Bu görev çubuğunuzun ve masaüstü simgenizin kısa bir süre için kaybolmasını sağlar. Her şey normale döndüğünde lütfen sorunu çözülüp çözülmediğini kontrol edin. Yazı yazamıyorsanız Microsoft Store'un çerezlerini, ön belleğini vesaire mutlaka silin. Bunları sildikten sonra tekrar deneyin. Ee, onun dışında klavyenizdeki yapışkan tuşların kapalı olduğuna emin olun. Yapışkan tuşları mutlaka kapatın. Ee, klavyeniz eğer algılamıyorsa klavyenizi, e, bilgisayarınıza hiç yazı yazamıyorsanız zaten bu bilgisayarın donanımsal bir problemidir. Bilgisayarcıdan yardım almanız gerekiyor. Ama sadece Microsoft Store'da yazı yazamıyorsanız ekrandaki adımları uyguluyorsunuz. Ee, Microsoft Store'u e, web sitede e, yazı yazamıyorsunuz. Yani web sitesinde yazı yazamıyorsunuz. Uygulamayı kullanın. Uygulamada yazı yazamıyorsanız web sitede deneyin. E, mutlaka bu dediklerimizi kullanarak e, çözüme ulaşacaksınız. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.